CHP'li Ali Mahir Başarır. Adam artık tamamen ipini koparmış durumda. Azgın bir boğa gibi sağa sola saldırıyor.
Yargılansak da, gaz yesek de, cop yesek de, çatlasa da patlasa da ilk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Silivri'de. Bu siyasi mücadele namuslularla namussuzların mücadelesi.
Açıkça net bir şekilde Cumhurbaşkanı makamını çatla, patla, kudur diyor bu ülkenin Cumhurbaşkanı için. Böyle bir siyasette böyle bir dil olur mu? Şimdi arkadaşlar CHP'li Ali Mahir Başarır bir kamerayı görünce azgın bir boğa gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a saldırdı. Bugüne kadar ettiği kelamları, kadın hakime salladığı parmağı falan hepsini geçtik. Daha birkaç gün önce CHP İstanbul İl Binası önünde kadın bir polise ettiği lafları da geçtik.
Sen gel buraya. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gel dedim.
Bugüne kadar attığı yalanları da geçtik. Attığı iftiraları da geçtik. Densizliğini, hadsizliğini, çapsızlığını vesaire hepsini geçtik arkadaşlar. Hepsini geçtik. Ama adam artık tamamen ipini koparmış durumda. Adam artık az önce de ifade ettiğim gibi azgın bir boğa gibi sağa sola saldırıyor, yaralamaya çalışıyor. Aslında kendine ediyor. Önce Ali Mahir Başarır'ın o konuşmasını bir dinleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili ettiği o densiz, hadsiz ifadelerini bir görelim. Ondan sonra beraber konuşalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yargılansak da, yargılansak da, gaz yesek de, cop yesek de, tehdit edilsek de, çatlasa da patlasa da, beyefendi çıldırsa da, beyefendi kudursa da, ilk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Silivri'de. Biz kazanacağız, hep beraber kazanacağız. Yeni bir sistem, yeni bir düzen kuracağız. Bu siyasi mücadele namuslularla namussuzların mücadelesi.
Şimdi burada bir kere bir şey düzeltelim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Silivri'de ifadesini bazı arkadaşlar, sosyal medya platformlarındaki bazı arkadaşlar yanlış yorumladılar. Şöyle anladılar ya da belki anlamak istedikleri gibi anladılar. Ali Mahir Başarır işte ilk fırsatta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Silivri'de olacak şeklinde anlaşıldı ama öyle değil. Orada şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bundan sonraki Cumhurbaşkanı şu anda cezaevinde, cezaevinden çıktıktan sonra işte Cumhurbaşkanı olacak falan filan diyor. Şimdi tabii biz namussuz olmadığımız için, biz namusumuza dil uzattırmadığımız için bunların namusuna da dil uzatmayı tercih etmiyoruz. Yani bunun üzerinde tepinenlere rağmen ben ne yapıyorum? Namuslu bir şekilde diyorum ki Ali Mahir Başarır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Silivri'ye gönderileceğini söylemiyor orada. Ne diyor? Oradaki Cumhurbaşkanı adayımız çıkacak, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olacak diyor. Namuslu olarak onun namusuna dil uzatmıyoruz, iffetine dil uzatmıyoruz, şerefine dil uzatmıyoruz. Bize düşen, bize yakışan bu değil mi? Bize yakışan bu. Şimdi CHP'li Ali Mahir Başarır'ın sarf ettiği sözler artık sadece siyaset nezaketsizliğinin ötesine geçmiş, açıkça net bir şekilde Cumhurbaşkanı makamını hedef alıyor. Devletin meşru düzenini milli iradeyi yok sayan bir dil haline aldı arkadaşlar. Bakın neler konuşuyorlar. Şu zehirli dile bakar mısınız? Çatla, patla, kudur diyor bu ülkenin Cumhurbaşkanı için. Böyle bir siyasette böyle bir dil olur mu? Bunlar yıllarca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi kutuplaştırdığını söyleyip durdular. Hala söylemeye devam ediyorlar. Birazdan bu densizliğe, bu hadsizliğe verilen cevaplar üzerine yapılan yorumları da konuşacağım. Bu ülkenin Cumhurbaşkanına kudur diyerek kendinden geçen bir hadsizden bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanına hitap etmek sadece bir kişiyi seçen bir kişi değil. Bu hitap sadece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik bir hitap değil. Bu hitap sana karşı, bana karşı Recep Tayyip Erdoğan'ı seçen milletin iradesine karşı söylenmiş bir laftır. Milletin iradesini aşağılamak, devletin başına hakaret etmekten başka bir şey değil bu ifadeler. Bu ifadeler Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsına verilen kullanılan ifadeler değil. Bu ifadeler sana bana bütün AK Parti'ye oy veren %52'nin toplumun yarısından fazlasına hakaret eden ifadelerdir arkadaşlar. Dahası Ali Mahir Başarır CHP'nin zıp zıpı namuslularla namussuzların mücadelesi ifadesini kullanarak Erdoğan'ın namussuz imasında bulunması siyaset tarihimizde görülmemiş bir seviyesizliktir. Siyaset tarihimizde görülmemiş aşağılık bir ifadedir. Alçaklıktır. Namussuzluktur bir başkasının namusuna dil uzatmak. Şerefsizliktir bir başkasının namusuna dil uzatmak.
Bu cümle neyi ifade ediyor? Ali Mahir denilen zıp zıpın ağzından çıkıyor ama CHP zihniyetinin halkın değerlerini ve milli liderliğin meşruiyetini tanımadığını açıkça ortaya koyuyor. Bu milletin seçtiği cumhurbaşkanına bu ifadeleri kullanmak o millete hakarettir, cumhurbaşkanına değil. Ardından ne diyor? Ardından ne diyor? Ekrem İmamoğlu Silivri'den çıkacak, Türkiye'nin yeni cumhurbaşkanı olacak. Bu gaflet değil de nedir arkadaşlar? Bu ifade birkaç kritik gerçeği gözler önüne seriyor. Yargıya bunlar sabahtan akşama kadar diyorlar ya, yargıya müdahale, yargıya müdahale, yargıya müdahale. Yargının vereceği kararı Ali Mahir Başarır şimdiden kendisi vermiş durumda. İktidara geldiklerinde ya da işte en kısa zamanda Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevinden çıkacak, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacak. Evet. Bu yargıya şimdi de müdahaledir. İktidara gelmeden biz asarız keseriz demekten başka bir şey değil arkadaşlar. Silivri bir cezaevi sembolüdür. Oradan çıkacak Cumhurbaşkanı olacak ifadesi devam eden ve muhtemel yargı süreçlerine siyasi baskı yapma niyetinin aslında bir itirafıdır. Yargı kararlarının tanımayacağının ilanıdır bu arkadaşlar. Yargının yarın vereceği kararların tanınmayacağının bir ilanıdır bu. Devlete meydan okumadır. Milletin oy verdiği sandığın değil, hukuk dışı hamlelerin esas alınacağının mesajıdır bu. Bunlar sabahtan akşama kadar AKP yargısı diyorlar ya, AKP yargısı, AKP yargısı diyorlar ya. Sabahtan akşama kadar bu teraneyi çaldıp durdular ya yıllarca. Hala devam ediyorlar. Demek ki neymiş? Ali Mahir Başarır Efendi ne diyor? İlk fırsatta yargı kararlarını da hiçe sayarak ne yapacağız? Biz bu adamı cezaevinden çıkaracağız diyor. Değil mi? Yargı kararlarını tanımayacağız diyor. Milletin oy verdiği sandığın değil, hukuk dışı hamlelerin esas alınacağının mesajını veriyor adam. Bu milli iradenin üzerine gölge düşürme teşebbüsüdür. CHP'nin zıp zıpı Ali Mahir Başarır'ın sandık değil biz dediği bir ifadedir bu. Sandık yerine biz belirleriz diyor. Milletin kararı değil, bizim siyasi planımız geçerli olacak diyor.
Bu tutum demokrasiye meydan okumaktan başka bir şey değil arkadaşlar. Halkın kararını, milletin kararını, senin kararını yok saymak millet düşmanlığıdır. Millet düşmanlığından başka bir şey değil. Siyasi muhalefet değil, tehdit siyasetidir bu değil. Cumhurbaşkanı makamının şahsileştirilmesi, itibarsızlaştırılması için atılan yeni bir adımdır zıp zıp Mahir'in yaptığı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün sadece bir siyasi lider değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni dünyada temsil eden devlet başkanıdır. Bu makama yapılan her saldırı Türkiye devlet haysiyetine yapılmış bir saldırıdır. Bunun başka izahı yok. Bu dil, Ali Mahir Başarır denilen zıp zıpın bu dili dış güçlerin Türkiye'ye yönelik saldırısı, saldırı dilinin arkasında hiçbir şey fark etmiyor. Dış güçler saldırıyor. Ali Mahir'in saldırı dili dış güçlerin içerideki yansımasından başka bir şey değil arkadaşlar. Bu sözler siyaset değil ya. Bu sözler siyaset değil, siyaset değil. Bu sözler az önce de ne dedik? Milletin iradesine, haysiyetine, şerefine uzatılan bir dildir. Sözler siyasi eleştiri olsa deriz ki ha bu siyasi eleştiri. Deriz yani. Değil mi? Ha, kendisi açıklamış, demiş ki ben biraz sert konuşuyorum. Nagehan Alçı ile konuşuyorum. Ben biraz sert konuşuyorum ama benim niyetim bu değildi demiş. Ya senin niyetin ne olabilir ya? Senin niyetin ne olabilir? Millete hakaret etmekten başka, millete başka hakaret etmekten başka senin niyetin ne olabilir? Devlet düşmanlığı kokan bir dilden bahsediyoruz arkadaşlar. Demokrasiyi hedef alan bir söylem, milletin kararını hiçe sayan bir vesayet çağrısıdır Ali Mahir Başarır'ın yaptığı. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na bu ifadeleri kullanması milletin kararını hiçe sayan bir vesayet çağrısından başka hiçbir şey değil. Ali Mahir Başarır'ın sözleri bundan da ibaret değil. Türkiye'nin geleceğine dair bir vizyon değil. Kin kusan bir rövanş söylemidir bu. Kin kusuyor adam, kin. Nefretini kusuyor. CHP'nin yıllardır sandıkta elde edemediğini yargısal manipülasyonlarla elde etme arzusunun başka bir versiyonu diye söyleyebiliriz. Ama bunlarda utanma diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlarda haya diye bir şey yok.
Milletin cevabını yıllarca tokat gibi suratlarında gördüler. Türk milletinin Cumhurbaşkanı Silivri'den değil, sandıktan geçeceğini bile bile bu şarlatanlıkları yapıyorlar. Koltuğunda oturdukları Atatürk ne diyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Değil mi? Bu millet darbeci dilleri, vesayet heveslilerini, seçim, dilim niye sürçüyor ya? Seçim dışı gayretleri boşa çıkarmış bir millettir. Seçim dışı yollarla iktidar devşirmeye çalışanları çok gördü bu millet. Ve hepsini siyasi sahneden sildi. Bu millet sildi. Menderes'e yapılanları gördünüz, duydunuz, biliyorsunuz. Ve CHP zihniyetini biliyorsunuz. Demokrat Parti'nin iktidara gelişini biliyorsunuz. Bu millet bazı şeyleri unutmaz arkadaşlar. Ali Mahir Başarır'ın açıklaması bir skandal değil. Manşeti bizim Kübra öyle yapmış, Topsakal. Ali Mahir'in skandal açıklaması diye. Skandal değil. Bir maskenin düşüşüdür. Ali Mahir Başarır Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bu konuşmayı yaparken yüzündeki gerçek maskeyi aşağı indirmiştir. CHP'nin devletle kavgalı zihniyetinin milletten umut kesmiş yapısının itirafıdır bu konuşma. Bu millet ne Silivri vesayetine boyun eğer ne de hakaret diline teslim olur. Cumhurbaşkanına saldırmak artık sadece bir kişiye değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okumaktır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün fertlerine hakaret etmektir. Bu meydan okumanın cevabı sandıkta, hukukta ve millet vicdanında sert olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Yani Ali Mahir Başarır'ın bu yaptığı millet nazarında cevapsız kalırsa, ki kalmayacağına ben canı gönülden inanıyorum. Sizin de burada yaptığınız yorumlara baktığımda bunun geri dönüşünün olmayacağını, çok sert karşılık bulacağını görüyorum.